Beyaz Baston Haftası nedeniyle Kartal Borsa İstanbul Meslek Lisesi'nde görme engelli vatandaşlarımızı ilgilendiren anlamlı bir etkinlik düzenlendi efendim. Aslında farkındalık oluşturuldu. Can alıcı nokta ise onu hemen anlatalım. Okulun içerisine karanlık bir oda oluşturuldu. Odanın içerisinde parkurlar yer alıyor. Yanında ise programa katılan hem Kartal İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Mustafa Kıraç yanımızda. Kartal Kızılay Şube Başkanı Hüseyin Özkul Başkanımız burada ve yine kendilerini birazdan yakından de tanıyacağız. Hem programa katıldılar hem karanlık odaya girdiler ve görme engelli vatandaşlarımızın ne yaşadıklarını, ne zorluklarla karşılaştıklarını uygulamalı bir şekilde deneyimlediler. Şimdi karanlık odadan çıktılar ve onların deneyimlerini kendilerinden alacağız. Efendim merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz Nuray Hanım.
Müdürüm, karanlık odaya girdiniz. Görme engelli vatandaşlarımızın zaten neler, neler yaşadığını biliyorsunuz.
Evet.
Girdikten sonra ne yaşadınız? Düşünceleriniz ne oldu?
Öncelikle şuradan başlayayım. Ben bugün bu etkinlikte yer alan hem Kızılay'ımıza, hem Yeşilay'ımıza da hem de Beyazay'ımıza, başkanlarına ve ekiplerine teşekkür ediyorum. Beyaz Baston Haftası münasebetiyle bugün Engelime Engel Olma projesi kapsamında Kartal Borsa İstanbul MTAL Meslek ve Teknik Anadolu Lisemizin içerisindeyiz. Çok güzel bir alanımız var. Yıllardır da aslında kullanılan ama belki de Kartallıların çok da haberinin olmadığı bir yer. Bugün biz de başkanlarımızla deneyimledik. Parkurlardan geçtik. Sağ olsun Tamer Hocam bize rehberlik etti. Bu duyguyu yaşamak, onlarla empati kurmak gerçekten çok değerli. Çok güzel bir alan olmuş. Çok güzel parkurlar var. Yaşamayanın bilemeyeceği, sözde de çok fazla ifade edilemeyecek bir ortam oluşturulmuş. Buradan da herkesi davet ediyoruz. Mümkün olduğu ölçüde bu deneyimi herkesin tatması gerektiğini düşünüyoruz.
Ve vatandaşlarımızın bilinçlenmeleri anlamında da önemli bir olay aslında.
Evet, tabii ki şüphesiz. Birincisi şu var, buna birkaç açıdan bakmak lazım. Öncelikle vatandaşlarımızın empati yapması ve bunun karşısında görme engellilerimiz başta olmak üzere diğer engellilerimize de hayatlarını kolaylaştıracak uygulamaların yapılması noktasında burası ciddi bir deneyim sağlıyor. İkincisi de bu durumu yaşayan vatandaşlarımızın hiçbir engelin aslında bir başarı için engel olmadığı, her türlü engel karşısında insanların bunları aşabileceğini burada da deneyimliyorsun. Gerçekten çok başarılı insanlar da var. Bu noktada da hem biz yavrularımızın milli eğitim olarak olası bir engel durumunda kendilerini çaresiz hissetmemeleri ve her an hayatta başarı için bütün zorlukların üstesinden gelebileceği fikrini ve gücünü de onlara deneyimletmiş oluyoruz.
Evet.
Biz teşekkür ederiz ilginiz için.
Teşekkürler efendim. Düşüncelerinizi paylaştınız.
Sağ olun.
Evet. Sizin düşüncelerinizi alayım.
Evet, ben de deneyimledim bu uygulamayı.
Gerçekten buraya girmeden önceki bakış açımla buradan sonraki bakış açım çok farklı. Daha önce yolda gördüğüm ve görme engelliye yardım etmem gerektiğini düşünüyordum. Buraya girdikten sonra yardım etmek değil, engel olmamam gerektiğini öğrendim. Yani çok yardım istemediği sürece, ihtiyaç duymadıysa yapılması, müdahale edilmemesi gerektiğini öğrendim. Ama gerçekten yaşamadan anlaşılmıyormuş. Çok şey değiştiriyor bu uygulamayı denemek tekrardan. Tavsiye ediyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkürler efendim Müslüm Bey.
Teşekkür ederim. Zaten bizim derneğimizin, Türkiye Beyaz Ay Derneğimizin genel başkanı içeride de söyledim. Şimdi çok daha iyi anlıyorum. Bizim genel başkanımız Lokman Bey 12 yaşından sonra görme yetisini kaybeden birisi. Benim içeride hissettiğim aslında şöyle bir şey. Hüseyin Bey'in söylediği gibi engel olmamak. Yani konulan çizgilerin, engelli rampasının, yaya geçitlerinin ne kadar kıymetli olduğunu, aracımızı her olan yere park etmemiz gerektiğini çok daha iyi anladım. Yalnız şurada da şöyle bir şey çıkardım. Sayın Müdürüm de buradayken söyleyeyim. Biz Milli Eğitimle ortaklaşa Beyaz Ay Derneği olarak okullarda farkındalık yaratan bir eğitim programı başlattık. Ortaokullarda özellikle. Ama şunu da bir teklifte bulunayım sizin aracınızda. Bence belediyelerin, kamu kurumlarının, konferans salonların, kent meydanlarında bu tarz yerlerin, deneyimleme yerlerinin olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü en nihayetinde bizim burada yaptığımız şey empati kurmak. Yani onları anlayabilmek. Belki günlerce anlatsanız anlaşılmaz. Bana da anlatsanız, ben bir Engelliler Derneği Başkanıyım ama bana anlatsanız çok bunun kadar rahat anlayamazdım. Şu anda bu manada duygularımı zirvede yaşıyorum. Gerçekten teşekkür ederim okuluma, hocalarıma bu oda için, bu program için Sayın Başta Milli Eğitim Müdürüm olmak üzere diğer kamu yararı dernekleri başkanlarına teşekkür ederim. Size de çok teşekkür ederim. İlgi ve alakanızın her zaman olduğunu biliyorum. Ayrıca size de teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Evet, Yeşilay Gönül Derneği.
Yeşilay'ı temsilen buradayız.
Evet.
Davet için çok teşekkür ediyoruz. Biz de o empatiyi yakaladık. Bilinçlendirme konusuna herkes değindi. Bu konuda neler yapabiliriz yine birlikte hep beraber değerlendirmemizi ve bir aksiyon almamız gerektiğini derinden hissettim. Bir taraftan da engelli olmadan önce her şeye şikayet etmenin tekrardan insanlar tarafından düşünülmesi gerektiğini bir sefer daha hissettim. Diğer taraftan tabii çözüm odaklı mutlaka bu konuyla ilgilenenler vardır ama sanki bir sensör kurgusunun dijitalize edilme noktasında baston boyutuyla, çünkü eğitmenimiz bize bir baş konusunda sorun olduğunu, başla ilgili kazaya açıklığı anlattı. Orası dikkatimi çekti. Baston belli bir mesafeyi koruyor ancak yukarıdan gelecek sorunları koruyamıyor dendi. Burası teknolojik açıdan evet farklı bir sensör kurgusu, orada o dikkatimi çekti.
Başlıkla açılabilir.
Diğer taraftan da Doğuştan görme engelli ile sonradan görme engelli olanlar arasında da aslında bir fark var. Ve son olarak bilinçlendirme konusunda kendim dahil etrafımıza neler yapabiliriz? Bu konuya biraz daha eğilmemiz gerektiğini hissettim.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür
Sizler de karanlık odadaydınız değil mi?
ederim.
Sizlerin de karanlık odaya girenlerin evet, görüşlerini merak ediyorum.
Başkan yardımcımız.
Daha sonrasında okul müdürümüz, siz de buraya gelirseniz sizin de görüşlerinizi alırız.
Evet, çok özel bir deneyim oldu. Hakikaten engelli vatandaşların farkındalığı anlamında. İçeri girene kadar ben de böyle bir şey beklemiyordum. Ama girdikten sonra içeride ne kadar zorluklarla yaşadıklarını görüyorsunuz. Beş duyu organımızın ne kadar kıymetli olduğunu bir kez daha anladık.
Evet.
Bir de tabii çalışma alanlarımızda erişilebilirlikle ilgili her türlü iş alanında daha yoğun çalışmalar yapmak lazım, ağırlık vermek lazım. Bu deneyimi hazırlayan, destekleyen öncelikle İlçe Milli Eğitim Müdürümüze, okul müdürümüze teşekkür ederiz. Ben de bu okuldaki bu karanlık odanın daha çok kent meydanlarında belki olabilecek şekilde yayılmasını, daha çok kişinin bundan farkındalık kazanmasını isterim.
Evet.
Belki böyle bir çalışma da olur bundan sonra. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Müdürüm.
Tamam bir tane gel.
Tamam. Evet efendim, okulumuzun müdürü kendisi. Öncelikle sizi kısa tanıyalım müdürüm. Adınızı soyadınız.
Kartal Borsa İstanbul Meslek Lisesi Okul Müdürü Özkan Aslan.
Evet.
Projemiz 2016-2017 yılından itibaren devam etmekte. Amacımız ağaç yaşken eğilir düsturuyla aslında İstanbul içindeki tüm özel ve devlet okullarındaki öğrencilere görme engelli vatandaşlarımızın nasıl bir yaşam sürdüğünü öğretmek. Bu düsturla hareketle mentörümüz Tamer Bey eşliğinde çocuk gelişimi alan öğretmenlerimizin de desteğiyle projemizi yürütüyoruz. Amacımız görme engelli vatandaşlarımızla ilgili farkındalık oluşturmak, bunu genç nesile aktarmak. Gençler eğer öğrenirlerse daha sonra bu toplumun tamamında yayılacağını düşünerekten bu şekilde bir proje oluşturduk.
Evet. Çok kısa sizden de biraz düşüncelerinizi
Tamam.
Ben öncelikle İlçe Milli Eğitim Müdürümüze ve sivil toplum kuruluşlarımızın burada olmasından çok mutluluk duyuyorum.
alalım efendim.
Bizim amacımız toplumu bilinçlendirmek, doğru yardım etmeyi öğretebilmek. İşte bastonlu kişiyi görünce neler yapması gerektiğini öğrenmesi. Öğrencilerimizin tabii ki ufkunu genişletip duyu organlarının ne kadar önemli olduğunu ama bunun farkında olup da işte gelecekteki hayatlarında tüm engellilerin yaşam alanlarını nasıl geliştirebilirler diye küçük bir eğitim veriyoruz. Gelen ve gezen insanların olumlu tepkilerini de alıyoruz. Ben gelen herkese de çok çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Sayın Okul Müdürümüze de hepinize de teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet efendim, her birimiz aslında birer engelli adayız. O yüzden engelli vatandaşlarımıza sahip çıkmalı, onlara yardımcı olmalıyız. Ben bu projeyle ilgili Milli Eğitim Müdürümüzü, okul müdürümüzü, sivil toplum kuruluşlarımızın değerli temsilcilerini tebrik ediyorum. Çok güzel, anlamlı bir etkinlik oldu ve farkındalık oluşturmak adına da herkesi buraya davet ediyoruz diyoruz. Teşekkür ediyoruz.